Ediyoruz. Tüm bu ayrıntıları konuşmak üzere emtia uzmanı Zafer Ergezen'le beraberiz. Zafer Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında önce petrolle başlamak istiyorum. Çünkü OPEC'ten nasıl kararlar bekliyoruz? Dün ABD stokları açıklandı. Bu karar sonrası bir miktar daha petrol fiyatlarında yükselişi izledik. Fakat bugün de koalisyonun bir miktar daha sanki üretimi arttıracak gibi bir kararı olacak. Ne dersiniz?
Evet, burada zaten bütün gözlerin Suudi Arabistan'da olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Suudi Arabistan'ın özellikle Rusya'da artırma rağmen üretimi kesme kararı piyasalarda etkili olmuştu zaten. Fiyatların hızlı bir şekilde yukarı gitmesine yol açmıştı. Şimdi bütün gözler Suudi Arabistan'da, yani OPEC genelinde bir arttırım olacak mıdan ziyade Suudi Arabistan bu kesintilerini azaltacak mı veya azaltmayacak mı sorusu gündemde. Açıkçası şu anda Suudi Arabistan'da yüksek bir baskı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü petrol fiyatlarının belli bir seviyenin üzerine geldi artık. Hem Rusya tarafında olsun hem de Hindistan tarafında, Çin tarafında OPEC üzerinde baskı olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda bu fiyatlar en çok Amerika'nın işine yaradığını da söyleyebiliriz. Çünkü yüksek fiyatlar nedeniyle kaya gazı petrolünün üretim maliyetleri düşükün üzerine çıkmış durumda şu anki fiyatlar. Bu da Amerika'nın da işine geliyor. Bu anlamda çok ciddi savaşlar ve tartışmalar döndüğünü de söyleyebiliriz. İlk açıklamalarda gelen, toplantıdaki ilk açıklamalara baktığımız zaman Suudi Arabistan'ın özellikle talebe vurgular yaptığını görüyoruz. Suudi Arabistan temsilcisinin talebe yönelik vurgular yaptığını görüyoruz. Bu da bir miktar piyasayı tedirgin etti. Zaten hemen petrol fiyatlarına da yansıdı. Yukarıya doğru hemen hızlandı. Fakat genel olarak bakıldığı zaman ilk gelen açıklamalarda sanki bu kesintinin çok olmayacağı gibi ama belki bir günlük 500 bin varillik bir kesinti olabilir mi acaba beklentisi var. Eğer tabii ki kesinti devam ederse, yani 1 milyon varillik kesinti oluşacağı, kesintinin kaldırılacağını kararı çıkarsa burada fiyatlarda tekrar bir aşağı doğru yöneliş olabilir. Şu anda ama ilk gelen toplantıdaki açıklamalar pek kesintinin kaldırılacağı yönünde değil, azaltılacağı yönünde gözükmüyor şu anda.
Hal böyle olunca petrol piyasasındaki bir miktar daha yükselişin devamını bekler misiniz? Çünkü yakından da takip ediyoruz. Normalde aslında bizim hedeflediğimiz enflasyon kapsamında Türkiye'nin hedeflediği bir seviye değil. Çok kısa vadede buraya geliyor ve dolayısıyla burada enflasyon yaratıcı da yine ara maliyetlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu kararlar sonrasında bir miktar daha petrol fiyatlarındaki gidişatı hangi band aralığında verebilirsiniz?
Ya açıkçası ben Suudi Arabistan'ın eğer yani talep arzı arttırmama kararının, kesintileri azaltmama kararının çok zor olacağını düşünüyorum.
Bir şekilde tartışmalar sonucunda bu azaltma kararı gelecektir herhalde diye düşünüyorum. Yani kesintilerin azaltılması, üretimde bir miktar artış olması muhtemel gözükmekte. Özellikle dünkü açıklamalar da önemliydi. Dün izleme komitesinin toplanmıştı. İzleme komitesi herhangi bir tavsiye kararı vermedi. Bu da Rusya ile Suudi Arabistan arasında tartışmaların ne kadar sert geçtiğini de gösteren işaretlerden bir tanesiydi. O yüzden bugün her türlü açıklama gelebilir. Eğer üretimin artacağına yönelik haberler gelirse ben 57 dolarlı seviyelerin Brent petrolde görülebileceğini düşünüyorum. Ama aşağısının pek olası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü büyüme beklentileri çok fazla. Pandemiden kurtulacak ekonomiler çok ciddi petrol talebi oluşturacaklar. Özellikle havacılık sektörü çok ciddi bir petrol talebi oluşturacak. Bu da fiyatların yüksek kalmasına yol açar, üretimde artış olsa bile.
Evet.
Diğer taraftan bakarsak eğer 1 milyon varillik bu kesintinin kaldırıldığı haberi gelirse Suudi Arabistan tarafından bu sefer de yukarı doğru 72 seviyelerine doğru görülme olasılığı muhtemel. Fakat üzerinden görülmesini çok beklemiyorum. Çünkü artık piyasa yavaş yavaş dengeye gelmeye başlayacak. Özellikle Amerika'da kapanan ve petrol kuyuları da açılmaya başlayacak. Üretim artışıyla beraber 57 ile 72 bandı aralığında bir Brent petrol seviyesi görebiliriz diye tahmin ediyorum.
Evet, Suudi Arabistan'da Suudi Petrol Bakanı'na baktığımızda ihtiyatlı olma çağrısı yapınca özellikle ABD petrolünde de vadeli fiyatlarda da yükseliş %1.8'e kadar da ulaştı. Bunu da söyleyelim. Şimdi birazcık daha orada işler karışık olacak gibi duruyor sanki. Yani biz petrol aralığını da bir miktar daha yükselteceğiz gibi duruyor. Yani şu anda net kesin bir banttan ya da dar bir banttan bahsetmek söz konusu olmayacak. Çünkü kontrollü normalleşmede dünya çapında da başladı da diyebiliriz. Bununla birlikte ülkelerin açılması bir miktarda oradaki oynaklığı yaratacak gibi duruyor. Şimdi Zafer Bey, diğer tarafta da mesela petrolü konuşurken aslında altın yatırımcısı da ciddi anlamda kafasında soru işaretleri var. Neden? 2020'de ciddi bir performans gösteren altın 2021'e girince çok da aslında o istenilen performansı gösteremedi. Normalde belirsizliğin bir miktar daha kademeli, işte belirsizliğin bir miktar daha kontrollü normalleşme adımları ile birlikte, aşı haberleriyle birlikte oradaki törpülenme olsa da bunun yanında ABD 10 yıllıkları baskı yarattı gibi duruyor. Altın nasıl değerlendiriyorsunuz? Spot'la başlamak istiyorum. Buradaki haber akışları ne olur? Yılın ikinci yarısından sonra burada yükseliş bekler misiniz?
Burada çok güzel noktaya değindiniz aslında. Yani altın yatırımcısı seneye başlarken, yani yılın 2020'nin son çeyreğine baktığımız zaman bütün beklentiler pozitifti açıkçası. Yani bütün tahmin kurumlarına baktığınız zaman buna ben de dahil petrol fiyatı, altın fiyatının yukarı doğru yöneleceğini düşünüyorduk ki bu yüksek de bir olasılık olarak gözüküyordu. Fakat piyasanın tahmin etmediği bir şey oldu. Enflasyon beklentilerinde yukarıya doğru artış oldu ve bu da tahvil faiz getirilerini yukarı doğru yöneltti. Tabii bunun tepkisi ons altın üzerinde kaçınılmaz oluyor. Çünkü ons altından bir miktar hem aşı haberleriyle birlikte riskten kaçınma fiyatlaması çıkmıştı, kalkmıştı. Bununla beraber iyileşen ekonomilerle beraber değer olma özelliği bir miktar daha kripto paralar gibi, Bitcoin gibi diğer kripto paralara doğru yönelim oldu. Bu da ons altından bir miktar para girişi çıkarttı. Ve son olarak baktığımız zaman artık bugüne geldiğimiz zaman altına dayalı ETF'lerde de bir miktar azalma olduğunu, para çıkışı olduğunu görüyoruz. Bu da haliyle ons altın üzerinde baskıyı yaratıyor. Peki nereye kadar gidecek? Baktığımız zaman 1.40 seviyeleri de 1.50 seviyeleri Amerikan tahvil faiz getirilerinde ulaşılması beklenen hedef seviyelerdi. Fakat hala şu anda piyasanın Powell'ın açıklamalarına rağmen, ki Powell geçen hafta açıklamalarına rağmen piyasa buna ikna olmadı. Tahvil faiz getirileri bir miktar gerilese bile tekrar yukarıya doğru yöneldi. Bu akşam tekrar Powell'ın açıklamaları var. Burada piyasayı ne kadar ikna edebilecek onu göreceğiz. Eğer piyasayı ikna edebilirse, tahvil faiz getirilerinde gerileme olursa ons altında tekrar 1800'lere doğru bir hareket görülebilir mi acaba sorusu var. Ki şu anda düşüş çok sert gerçekleşti ve burada yukarı tepki esnasında öncelikle 1800 seviyeleri olası gözükmekte. Fakat diğer taraftan baktığımız zaman piyasalarda hem dolar endeksinde yukarı doğru bir yöneliş hem de tahvil faiz getirilerinde yukarı doğru bir yöneliş var. Bunun yanı sıra genel olarak riskten kaçınma eğiliminden de tam çıkış noktasına geldiğinden ons altın üzerinde bir baskı oluştu. Bu baskı nereye kadar devam eder eğer olumsuz bir durum olursa dersek de burada da 1680'lere kadar gerileme riski var ons altının. Eğer bugünkü Powell açıklamaları beğenilmezse ve tahvil faiz getirilerinde yukarı yönlü yükseliş devam ederse ons altında 1980 seviyelerinde ben olası olduğunu düşünüyorum. Hedef dahilinde olduğunu düşünüyorum. Artık bir miktar daha ons altında ilk yarı yıl kaybedilmiş gibi gözükmekte. Sonradan burada ons altını kurtaracak olan şey ne olabilir? Tekrar yükseltecek şey ne olabilir? Onu da konuşalım hemen. Burada şu anda ons altını yükseltebilecek en önemli kriter enflasyon beklentileri. Düşüren de buydu. Eğer enflasyon beklentileri piyasanın beklediğinden daha yüksek gerçekleşmeye başlarsa burada tekrar ons altına doğru para girişleri olacaktır. Çünkü ons altın aynı zamanda enflasyondan korunma enstrümanlarından bir tanesi. Bu tekrar ons altına para girişine yol açacaktır. Tekrar riskten kaçınma fiyatlamaları ons altına doğru gelecektir. Bu da fiyatlamaların yukarı doğru yönelmesine yol açacaktır ki ben yılın ikinci yarısının daha çok bu çerçevede geçeceğini düşünüyorum ama ilk yarısı bir hayli zorlu geçecek ons altın için, bunu söyleyebiliriz.
Evet, diğer tarafta da gümüş fiyatlarını da son kez, son bir dakikam var ama gümüş fiyatları da epey bir sabırlı davrandı gümüş fiyatlarında. Bir yükselişi gördük, ardından şu an bir yatay bantta ilerliyor. Ne dersiniz gümüş tarafında değerlendirecek olursak?
Gümüş de her ne kadar ons altına kadar güçlü dursa bile bir miktar tabii ki bu da değer kaybetti. Bunun da en büyük nedeni gene biraz önce belirttiğimiz gibi tahvil faiz getirilerindeki yükselişti. Dolar endeksinde yukarı doğru bir yönelişti. Fakat buna rağmen gümüşün da güçlü durduğunu söylemekte fayda var ki 26,5 seviyeleri bu anlamda önemliydi. Bunun altında şu anda 26 seviyesinde çok fazla değer kaybetmedi ama 26'nın altında kaldıkça tekrar 25-20'lere doğru ve altında da 23-75 seviyeleri var gümüşte. Burada da ons altına paralel bir hareket göreceğiz. Burada düşüşlerin bir miktar daha gümüşte sınırlı kaldığını görebiliriz. Çünkü küresel büyüme beklentileri çok yüksek bu sene. Özellikle pandemi krizinden çıkılacağı beklentisi büyüme beklentilerini de beraberinde getiriyor ki gümüş endüstriyel alanda çok fazla kullanılan bir ürün. Bu nedenle de talebin yüksek olacağı beklentisi var. Bu nedenle gümüşteki düşüşün belki bir miktar daha sınırlı kalabilir, bir miktar daha güçlü kalabilir. Ama şu anki görüntü bugün itibariyle bakarsak 25-20 seviyeleri olası gözükmekte. Bir miktar daha gerileme olma olasılığı daha fazla. Tabii bu akşam Powell'dan gelecek açıklamalar çok önemli. Bütün emtia piyasaları için ve dolar endeksi için ve tahvil faiz getirileri için de önemli. Birçok dengeyi değiştirecek. Oradan gelen açıklamalar gümüşte de tekrar 26,5 seviyelerinin üzerine mi çıkılacak yoksa 25-20 sonrasında 24,5 seviyelerine mi doğru gidilecek onu gösterecek bize.
Evet, dediğiniz gibi aslında bu akşam piyasanın odağında Amerika olacak diyelim. ABD Başkan Powell tarafından yapılacak açıklama. Diğer tarafta yine Biden tarafından gelecek açıklamalar da var. Peşi sıra bugün piyasanın odağı oldukça yoğun diyelim. Zafer Bey, çok teşekkür ediyorum aktarmış olduğunuz değerli kıymetli görüşler için.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Efendim, emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen'le beraber emtia varlıkları üzerine değerlendirmemizi yaptık. Kısa bir ara, aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz.